Merhabalar, ben Nur Sena Karakaş, 21 yaşındayım, Vanlıyım. Ordu Deniz Bilimleri Fakültesi Gemi Kaptanlığı bölümü okumaktayım. Aynı zamanda Açıktanlı Havacılık Yönetimi 1. sınıf öğrencisiyim. 10 yıllık bir masa tenisi geçmişim bulunmakta ve hala oynamaya devam ediyorum. Lisanslı olarak aynı zamanda masa tenisi 1. kademe antrenörüyüm. Masa tenisinde il hakemiyim. Futbolda il hakemiyim ve voleybolda da aday hakemliği yapıyorum şu anda. Bir bisiklet kulübüm vardı. Yaklaşık yarım yıl öncesine kadar kadın kulübü, Pedalşör Kadın Kulübü'nün yöneticiliğini yaptım. Aktif olarak bisiklet sürüyorum. Gençlik kamplarına katılmayı çok seviyorum. Kendime birçok şey kattığımı düşünüyorum. Ve ben de bundan sonraki kampa katılacak olan arkadaşlara birçok şey katacağımı düşünüyorum.